Bugün sizlerle yine konuşma yapacağım. Hani üç D kalemim vardı ya benim. Onu tavsiye ederim. Ee, güzeldi, eğlenceli aslında çocuklar için ya da büyükler için. Gözlük, bisiklet falan yapabiliyorsunuz. Amblemler yapabiliyorsunuz. Köpek, kedi, yani alt, altında kağıt olacak, onun üstüne baka baka da yapabiliyorsunuz. Ben kendi kafamdan yüzük yaptım. Ee, benim kalemim e, prize takılıyken oluyor. Bir de yüz metresini tavsiye ederim. yüz metresi beş yüz altı yüz T L kalemle, şarj aletiyle, onun tutucusuyla beş yüz altı yüz T L Trendyol. Ben çarşamba günü sipariş ettim. Cumartesi geldi. Tavsiye ederim bence. Çok eğlenceli. Şimdi göstereceğim. Benim az önce attığım videoda da vardı. Böyle şey, böyle yüz metre bu harcını harcadım ben. Bana asker yeşili geldi. Böyle tuvalet amblemi yaptım, Mercedes amblemi yaptım, gözlük yaptım, köpek yaptım, yüzük yaptım, Emir diye yazısı yaptım, bir de bisiklet yaptım arkadaşlar. Böyle. Yani tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle. Videomda göstermiştim, tavsiye ederim. Çok güzel alet. Ee, bana bozuk gelmedi. Prizde kan oluyor. Hatta gösterdim size önceki videomda birkaç dakika önce. Ben onun aslında yok, böyle yorum yapmaya çalıştım ama yapamadım. Sadece abone ol yazdım. Böyle bunun ikincisi geldi. Belki seneyi daha bir yüzüncü bile gelmiş olabilir. Aklımda ne gelirse yapmaya çalışıyorum. Araba çıkarttım. Araba zor diye yapmadım. Kule çıkarttım. Kule de yapamadım. Yani çok zor diye. Ee, gözlük, Mercedes amblemi falan yapabiliyorsunuz. Bitince tekrar Trendyol'dan falan sipariş edebiliyorsunuz. O kalemin arkasına takılan şeyi. Bunu yani. Şunu. Bu bitince sipariş etme, sipariş edebiliyorsunuz. yüz lira iki yüz lira tanesini. Kalemle uyguna geldi işte. Bu kadar. Görüşürüz.